Şimdi saçlarım artık böyle daha fazla <laughs> kurumadan, yapışmadan ee, başlıyorum. <laughs> Böyle korkunç bir haldeyiz. <laughs> Ama sıkıntı yok. Şimdi iki dakikaya hallediyoruz. Şimdi ilk önce duşta neyi kullandığımı söyleyeceğim. Normalde ben bu iki şampuanı kullanıyorum. Biri Dala'nın, biri Yves Rocher'in. Dala'nınki bu hacim veren, içinde işte paraben yok, silikon yok vesaire vesaire, çok temiz bir ürün. İçeriği tertemiz, aşırı da uygun fiyatlı. Zeytinyağı kokuyor, benim en sevdiğim. Ee, ince telli ve sönük saçlar için, ki bu tam olarak ben oluyorum. Bu ama benim saçımı fazla yoğunlu bir şekilde, fazla yoğun bir şekilde nemlendiriyor. Ve her gün kullanırsam daha sönük olduğuna karar verdim saçlarımın. O yüzden bunu haftada iki ya da üç kez kullanıyorum. Yani kaç kez saçımı yıkadığıma bağlı olarak. Yarısında bunu kullanıyorum haftanın, yarısında bunu. Bu da içeriği aşırı temiz bir ürün. Yves Rocher'in zaten bütün ürünlerine bayılıyorum. Çünkü gerçekten tertemiz. Şişesi bile yüzde yüz geri dönüştürülmüş plastikten, ki bu da aşırı önemsediğim bir detay. Bu normal saçlar için olanı sanırım. Bir önceki kullandığımda yine ince telli saçlar içindi. İkisi de aynı bence. Çok farklı bir etki görmedim. Zaten şampuanın çok mucizeler yarattığını açıkçası inanmıyorum. Daha yani aklınıza gelebilecek bütün şampuanları da denedim. O G X'in kıvırcık saç serisini denedim. Ama çok fazla mucize yaratmıyor yani. Saçlarınızı iyi nemlendiren, içeriği temiz ürün olması bence yeterli. Saç tipinize göre de en uygununu bulduğunuzda bence gayet verimli sonuç alıyorsunuz. Benim için bu iki arkadaş verimli sonuç aldıklarım. Bugün bunu kullandım. Daha sonrasında da bu saç kremini kullandım. Ee, coconut water tabii ki de ve inanılmaz güzel kokuyor. Zaten hayatta her şeyimin vanilya ve Hindistan cevizi kokulu olması <laughs> sorunsalı aşırı seviyorum. Bunun markasını ben anlamadım. <laughs> Bunun başka şeylerini de kullandım. İşte hatta şu an kullandığım saç köpüğü de onun. Bilmiyorum, İngiltere'nin sevilen markası diyor. Bilen varsa söylesin, İngiltere'nin sevilen markasıymış bu. Ama aşırı güzel bir ürün. Yine ince telli saçlar için uygunmuş. Ve çok güzel nemlendiriyor. Deli gibi güzel kokuyor. Bunu kullanıyorum her duşta. Şimdi bütün kıvırcık ve dalgalı saçlılar, dalgalı saçlılar bu ürünü duymuştur, biliyordur ve kullanmıştır muhtemelen. Ben bunu her her ürününü aldım. Şampuanını aldım, saç kremini aldım, duş sonrası kremini aldım, işte bu spreyini aldım vesaire. Ben çok memnun kalmadım, yalan yok. Bence bu ürün çok kıvırcık saçlılar için, yani böyle aşırı gür kıvırcık saçlar için iyi bir ürün olabilir. Ama benim saçımı çok söndürdü ve en sevmediğim şey de saçlarımın sönük dalgalıya dönmesi. Ya bazı günler daha öyle oluyor evet, ama bunu kullandığımda çok fazla oldu. O yüzden kaldı hatta ürünlerin yarısı, yani sevmedim ve kullanmaya devam etmedim. Ama bu güzel. Bu saçımı hem aşırı güzel açması için hem de yumuşatması için bayağı ideal bir ürün. Bunu böyle saçlarımıza Sıkıyoruz. O kadar güzel bir kokusu var ki jelibon kokuyor. Baya baya jelibon kokuyor yani. Ve bence müthiş, müthiş. Şimdi bunu sıktık. Yine kıvırcık saç için her şeyi denediğim, deneyen bir insan olduğum için bu, yani bunu da yüzde yüz biliyorsunuzdur. Ee, herkesin aşırı öve <laughs> bitiremediği tarak. Bunda da bir mucize yok. <laughs> Hiçbir ürünü beğenmiyor gibi olacağım ama bunda da bir mucize yok yani. Sadece şu açıdan iyi mi? İyi. Saçı böyle aşırı incecik ayırarak taradığı için daha sonra şekillendirmeye bence kolaylık sağlıyor. Ve de benim saçlarım dökülüyor da dökülmeyi azalttı yani. Çok daha böyle incecik incecik taradığı için bence dökülme açısından da faydalı. Öyle bir tarak yani <laughs> aslında. Dümdüz yani. Çok da bir şey beklememek lazım. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Şu maske de yine aşırı güzel, aşırı temiz bir ürün. Çok da seviyorum. Haftada bir kere kullanıyorum çünkü çok yoğun bir ürün. Haftada zaten maksimum bence iki kere kullanılabilmeli. Haftada bir kere diyormuş hatta. Okey, ben zaten haftada bir kere kullanıyorum. Çok yoğun, içeriği tertemiz, direkt kıvırcık saçları için bir ürün. Ee, haftada bir kez kullanıldığında iyi sonuç alınacağını düşünüyorum. Çok yumuşatıyor yine bu da dediğim gibi. Duşta kullanıyoruz. Temizliyoruz, bu kadar. Bunu çok yeni keşfettim ben ve ben bayağı başarılı olduğuna inanıyorum. Saçlarım tabii ki de elektrikleniyor çok fazla ve ne kadar elektriklenme karşıtı şampuanlar, kremler vesaire kullansak da çok işe yaradığını düşünmüyorum. Bu Toni and Guy'ın Curl Sculpting Spray'i. Bu da belirginleştirici sprey aslında ama saçınızı şekillendirmeden önce sıkıp elektriklenmesini önlemeyi vaat ediyor. Ve ben aslında başarılı da buldum. Bence doğru bir ürün yani. Vaadini her ürün yerine getirmez tabii ki de. <laughs> Ama ben bu arkadaşın getirdiğini düşünüyorum vaadini yerine. Böyle güzel de kokuyor. O yüzden bol bol sıkmakta yine bir sakınca görmeyip şöyle elimle şekillendiriyorum. Duş sonrası ürünlerim benim duştakinin beş katı olduğu için şimdi bu sırada <laughs> bir sürü şey söyleyeceğim. Şu saç yağı var. Saç bakım yağı. Hindistan cevizi ve avokado içeriyor. Bu Rossmann'ın kendi markası biliyorsunuzdur, Isana, ve bence aşırı temiz içerik, aşırı uygun fiyat, nasıl oluyor böyle bir şey bilmiyorum ama müthiş ürünler. Bunlar da hep doğaya çok da saygılılar ayrıca. Çok fazla geri dönüştürülmüş şeyler de kullanıyorlar. Plastiklerinde geri dönüştürülmüşe yer veriyorlar. Bu Rossmann'ın, Isana'nın e, saç bakım yağı bence bayağı güzel. Şöyle bir ya da iki pompa sıkıp saçlarımın ucuna biraz yediriyorum. Hem kokusu inanılmaz güzel hem asla ağırlaştırmıyor da. Ve ben şimdi göstereceğim şekilde e, jöle ya da köpük kullanıyorum şekillendirmek için. E, işte şeyleri, bu şekillendirici kremleri kullanmıyorum çünkü yetersiz oluyor. Ama köpük ve işte jöle de bildiğiniz gibi sert olduğu için e, öncesinde böyle bir yağ kullanıp saçı yumuşatmak bence bayağı başarılı.
Yani kokusunu <laughs> keşke anlatabilsem, anlatamıyorum. O kadar güzel ki. Şu an artık kullanmayacağım yeter çünkü aynı anda on tane ürünü de kafama <laughs> sürmeyi sevmiyorum. Ama şu neyin O G X'in e, deniz tuzu spreyi de bence bayağı güzel. Özellikle yazın çok seviyorum. E, bazen çok, yani çok sıktığınızda kafanızda böyle kas katı gerçekten tuz gibi <laughs> bir his yaratabiliyor. O kadar sıkmamak lazım. Ama hem kokusu bence bayağı güzel. Gerçekten denizden çıkmışsın hissi veriyor. Hem de o denizden çıktığında yakaladığın o müthiş bukleler olur ya, onu yakalamanı sağlıyor. Arada bunu da kullanıyorum ama ben şimdi normal jölemden, köpüğümden devam edeceğim. Saç şekillendirici olarak iki tane şey kullanıyorum aslında. Bir bu yine <laughs> ne marka olduğunu yine bilmediğim <laughs> İngiltere'nin sevilen <laughs> markası olan, e, saç köpüğü üç numaralı. Ben her köpüğüm bittiğinde başka bir marka alıyorum. Çünkü niye? Hala mükemmel diyeceğim saç şekillendiriciyi bulamadım. <laughs> Ama bunu açıkçası beğendim. Kaskatı yapmıyor. Saçınızda böyle o, yani o bukle yapacağım derken o iğrenç katılığı ve sönüklüğü yaratmıyor. Ayarı bence bayağı güzel. Bunu çok seviyorum. Bir de yine temiz içerik olarak bu Otacı'nın e, bitkisel şekillendiricileri var. Isırgan ve papatya içerikliymiş. Bunun bir üç numarası var, bir de beş numarası var. üç numara orta, yumuşak orta, beş numarası orta sert. Ee, içinde yine paraben, silikon, hayvansal madde en önemlilerinden biri, hiçbiri yok. Ee, ve jöle, yani bir jöleye göre bence böyle şey değil, yine o kas katılığı yapmıyor. Çok da güzel şekillendirdiğini düşünüyorum. Zaten ya bunu kullanıyorum ya saç köpüğünü kullanıyorum. Yani ikisinden biri. O gün canım açıkçası <laughs> hangisini istiyorsa aldığım sonuç çok benzer oluyor. Bugün neyi kullanayım? Bugün saç köpüğünü kullanalım. Hiç acımıyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi aşırı bol sıkarak. Saçlarımızı öne atarak. Voila. Şimdi saçlarım yeniden adeta eski <laughs> ıslaklığına kavuştu bol köpüğüm sayesinde. İlk olarak dediğim gibi ben bunları seviyorum. Kullandığınız içeriğin de bence kıvırcık ve dalgalı saçta kesinlikle temiz olması. İçinde çok fazla alkol, paraben, S L S gibi şeylerin olmaması gerekiyor. Öyle ürünü bulduğunuzda ve kendi saç tipinize göre olanı bulduğunuzda açıkçası böyle hani o en pahalı, en şey markalara çok da gitmeye gerek yok yani. Saçınıza ne iyi geliyorsa. Deneme yanılma ve de dediğim gibi nasıl mesela Twisted Curl'ü, yani bütün kıvırcık, kıvırcık saçlıların beğendiğine neredeyse eminim ama yok yani bana yaramadı. Saç tipi o yüzden yani inceliği, kalınlığı vesaire çok etkiliyor. Öyle herkesin saçına iyi gelen şey size iyi gelecek diye bir şey yok. Eğer saçınız işte ince telli benim gibi, sönmeye meyilli, böyle her an kıvırcıkları kendini bırakıp çok daha dalgalı bir saça dönmeye meyilliyse ben bu ürünleri kullanıyorum. Tavsiye de ederim. Şu an kullandığım her şeyden açıkçası memnunum.
Ee, zaten sık sık değiştiriyorum kullandığım ürünleri saçta. Yani böyle en mükemmeli buldum diyene kadar, ki sanmıyorum öyle bir şey kolay kolay <laughs> olacağını. En mükemmeli buldum diyene kadar da deneyeceğim. Denedikçe böyle wow bir şey bulursam da paylaşırım. Niye paylaşmayayım? YouTuber değil miyiz? <laughs> Paylaşacağız. Evet, bu, bu kadar artık yeter, yoruldum sıkıştırmaktan saçlarımı. Şimdi klasik fön makinemizde kurutup, bu Vigo ağzıyla kurutup saçımızı geliyor. Ben yüzde yüz kurumadı saçlarım ama ben saçlarımı kurutana kadar biraz cinnet geçiriyorum. Çünkü çok uzun sürüyor ve yani yavaş hızda kurutuyorum ki çok fazla elektriklenmesin diye. Ama şey değilim bu arada, hani hep soğuk kurutun derler ya, en soğuk havadaki, en düşük ısıdaki ayara getirin ve öyle kurutun diye. Ben onu asla yapamıyorum. Zaten yaparsam da eğer ben soğukla kesinlikle sinüzitten ölürüm. İmkansız benim öyle bir şey yapmam. O yüzden ben normal düşük hızda ama yüksek ısıda <laughs> saçlarımı kurutuyorum. Bu şimdi ilk durduğum hali. <laughs> Bir durdum, bir yoruldum. Bir iki dakika sonra terledim. <laughs> İki dakika sonra devam. Ama ikinci partımızı da tamamladık. Sonra saçlarımın en son adım yani artık bu. Şöyle diplerini tamamen kuruduğuna emin olduktan sonra böyle havalandırıyorum ki saçlarımız sönük olmasın, değil mi? Yes, bence bugün güzel bir saç <laughs> günü oldu. Bunu başardık. Evet, benim saç bakım rutinim, saç şekillendirme rutinim bu kadardı. Ben bin tane de <laughs> şey sürdüm kafama, bir zahmet bu kadar olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tabii eğer beğen <laughs> beğendiyseniz. Ee, bir sonraki içeriğimde, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.